Hadi başlayalım. Gösteri vakti.
Bu deli bozuk mekan da nedir?
Sen Dedektif Pikachu musun?
<laughs> Gerçekten Pokemon'a benziyor. Pika Pika.
Konichi ne? Yere yatın.
Vakit geldi Shadow.
Nihayet intikamımızı alacağız.
Kalleşçe bir plan yaparken aile üyelerini katmadan olmaz.
Yumurtacılar bir de iki mi oldu?
Duble kötü adam, duble eğlence.
Son sözleri alayım.
Ee, sihirli misketi güzelmiş. Bayağı ürpertici. Ay, gerçekten de ürperticiymiş. Röveşata! Tom, Medi, bize yardım edin. Süper bir Knuckles, müsaadenle.
Aa, kusura bakma.
Tom, Medi, çok gizli ve tehlikeli bir görev için yardım edin.
Biz varız.
Paramount Pictures sunar.
Hazır mısınız?
Doğuştan hazırız.
Hadi çocuklar, nal topluyorsunuz.
Gel büyük babişko. Gidip biraz kötülük yapalım. Shadow'un gücüyle tüm dünyayı yönetebiliriz.
İşimiz bitince geriye yönetecek hiçbir şey kalmayacak.
Zalimceydi.
Google Maps'e söyleyin, burası gitti.
Ocak iki bin yirmi beşte.
Sonic, yaptığımız tüm seçimler çok önemlidir. Kalbinin sesini dinlediğin sürece kritik anlarda doğru seçimi yaparsın.
Kirpi kirpiye konuşalım. Röfleni kime yaptırıyorsun?
Sen konuştukça pataklama isteğim de artıyor.
Şu işi bir an önce bitirelim.
Kader bizi bekler.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç. on yedi Ocak iki bin yirmi beşte sinemalarda.